Herkese merhabalar arkadaşlar. Yes No Challenge yapıyoruz.
Anne babam söylemedi, baştan alalım.
Baştan almayalım. Ben çok güzel, çok büyük bir enerjiyle başladım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
I want to play game at the moment.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
I want to play game. Oyuna başlıyoruz.
Evet.
Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar çok çılgınca başladık videoya.
I love to play that.
Yes No Challenge yapacağız.
Oğlum.
Yemekli olanı yapacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Evet, böyle çok iğrençlikler yok bu videoda. Yemekli böyle yes no.
Ama yapacağım, onu da yapacağım. Böyle tuhaflıklar bulmaya çalışıyorum böyle.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Tuvana getir bakalım. Ben bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ama hayır, bir dakika, daha taş kağıt makas yapacağız. Kim yiyecek?
Evet, ben oyuna
Kim yemeyecek?
Bence babam başlasın.
balıklama
İlk önce babam başlasın bence.
Bence taş kağıt makasla burada. Havaya mı bakıyordum ben? He. Taş, kağıt, makas. Ha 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 ha.
Aa! Dur getiriyorum.
Ben mi yiyeceğim?
Benim...
Kötü mü iyi mi?
Sen kaybettin.
Kötü mü iyi mi?
Ya ben <laughs>
Tamam ya, benden başlayalım. Hem enerjik başladım. Ben böyle enerjik de hissediyorum.
Anne.
Benden başlayayım. Tamam.
Hangisi?
Gözlerimi kapatıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Gözlerimi kapatıyorum. Getirsinler. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum.
Tamam.
Başla.
Tamam mı?
No mu yes mi?
Yes mi no mu?
Am, om nama kama tamam patate.
<laughs> Anne doğal saatine.
Klim dlim.
<laughs> Meditasyon yapıyor.
<laughs>
Telepati yöntemiyle içeride ne var öğrenecek.
Meditasyon. Oh, mom, mom, mom.
Dur.
Ya çok mu bir yes ya da no diyeceksin
Yes, no, yes, no.
Tamam şu.
ya.
Ay yes.
Yes mi?
Ya.
Lan var ya çok ballısın ha.
Çok güzel kiraz, kiraz.
Hadi ya.
Oh.
Karpuz kestim sulandı, yedim başım dolandı.
Ne talihsiz başım var.
İnce belem dolandı. Evet. Gözlerim kapalı. Ne gelecek acaba?
Evet, şimdi hemen değiştiriyoruz.
Değiştir.
Evet.
Yes mi no mu?
Açabilirsin gözlerini artık.
Yes mi no mu?
Yes mi no mu?
Yes.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
T, T. Ne geliyor acaba?
Tuz.
<laughs>
Ay hayır ya. Zaten ödemden patates çuvalı gibi. <laughs> Kimdi o? Biri gülüyordu öyle değil mi? Bugün de katlandığı böyle gülüyorduk arkadaşlar.
A a a a a.
O ne be?
Ne yapayım, ağzıma mı dökeyim?
O kadar dökme canım, tam o kadar kıyamam.
<laughs>
Ben çok severim tuzu.
O kadar kıyamam.
Yalnız ben o kadar şartlamışım. Kazanacağım, yapacağım. En çok ben.
Kaşıkla yiyecek.
<laughs> Aa, sofraya başlamadan önce pek...
Kaşık getiriyorum.
Tuz çok fena tuzlu bir şey ya. <laughs> Gözlerimi kapattım.
Sonra getir onu.
Alamıyorum. Açabilirsin evet gözlerini.
Evet, açabilirsin.
Yes mi no mu?
Ay güp güp. Güp güp.
<laughs>
Güp güp.
Yes mi no mu?
Bugün evet arkadaşlar, biz bugün ne aldık?
Yes mi no mu?
Decathlon'a gittik Şafak abinizle. Matımız yoktu, mat alalım dedik. Sonra çok güzel, çok şık bir mat gördük. Şişme mat gördük. Değil mi Şafak'cığım? Evet.
Yani
Şafak o anda yaşadığımız stresi düşünüyor. <laughs> Arkadaşlar biz gaza geldik. Bak anlatayım ya yabancı.
tatlı tatlı yemenin.
<laughs>
<laughs>
Çok komikti. Biz şimdi alışverişe gittik ama bir gazla şimdi
Arkadaşlar bir dakika ben anlatacağım.
kolay kurulum.
Şimdi Nihal çok büyük bir gazla dedi ki Şafak hadi gidiyoruz, ben çadırımı matımı alacağım.
Kolay kurulum çadırlar var arkadaşlar. Kolay kurulum olsun. Fresh and Black dedik.
Şimdi direkt siz böyle açıyorsun, pişt diye 2 saniyede açılıyor çadır. Aldık. Neyse onun videosunu da çekeceğiz zaten.
Aynen.
Kampa gideceğiz. Yani kamp malzemelerimizi tanıtacağız. Kamp yapacağız. İşte oradaki işte anılarımızı çekeceğiz falan fişman. O ayrı bir video olacak.
Anne ne?
Ama şimdi bugün gittik. Bana böyle göğsünü gere gere dedi ki ben alacağım çadırı. İşte yatak alacağım ben.
<laughs>
Şişme yatak alacağım. Ondan sonra başka ne aldık?
Bu videoyu kimseye anlatmayın.
Ne aldım başka?
Başka bir şey almadım kız. O bir de şişirme şeysini aldık.
Ha bir de pompa neyse aldık.
Ayak pompasını.
Neyse aldık.
Tamir kiti aldık.
Yani Decathlon'un içinde bu göğsünü gere gere onu istiyorum, bunu istiyorum, alıyor, atıyor arabaya falan.
<laughs>
Kasaya gitmeden dedim ki Nihal'cim bak bir hesabını kontrol et. Hani para var mı yok mu, kasada kalmayalım. Ya var var dedi ya, bir sürü param var benim. Alalım. Ya dedim olsun sen bir bak yine de. Allah'tan içime doğmuş biliyorum. İçime doğmuş. Hesaplara bir bakıyor ki hesapta para yok. Decathlon içinde böyle oturduk. Araba yanımızda. Malzemeler içinde. Öyle kaldık. Hadi ne yapacağız şimdi? O diyor ki ben diyor bu parayı nereye harcamışım?
Orası da kapandı.
Oraya mı harcamışım? Bakıyor aa diyor ben bunu almışım. Ben bunu almışım. Öyle sap gibi kaldık. Böyle birbirimize bakıyoruz içeride.
Decathlon'da bir yer bulduk kendimize arkadaşlar. Oturma alanları oluyor ya ayakkabı denemek için. Orada oturduk, bakıyoruz şimdi hesaplarımıza nereden ne çıkabiliriz, nereden ne çıkarız.
Kötü günler için ayırdığım böyle bir hesabımda para vardı.
<laughs>
Nihal'in yüzünden onu kullanmak zorunda kaldım. Artık param yok. <laughs>
Artık annemin parasını alacağım.
Evet arkadaşlar. Yani ama şimdi şöyle. Yani ben var zannediyordum ama evet harcamış.
Yok, harcamış. Evet.
Ama olabilir öyle şeyler.
Neyse tamam yani
İnsanlar bazen yanılabilir. Ben de yanıldım insani insani. Ne yapabilirim? Gaza gel.
yanılmışız. Aldanmışız.
Ah neyse ama bu çok komik bir anı oldu ikimiz için arkadaşlar. Siz de bilin. O zaman söylüyorum.
Kimseye anlatmayın.
No.
No mu yes mi?
No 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 no.
Bir dakika Sevtap. Efendim?
2 dakika oldu.
Efendim? Bir 10-15 dakika kadar. Şeydeyiz, evdeyiz. Videoyu bitirmek üzereyiz. Ha, sen çıktın mı? Ha tamam sen oralarda otur. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet, yes mi no mu?
No! Karar verdim.
Dan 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 dan.
Ne oldu?
Bir dakika ben bayılıyorum. Bir dakika.
Bir dakika, Şafak verecekmiş. Şafak çok heyecanlandı niyeyse.
Dun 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 dun.
Şafak tur attı evin içinde.
La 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 la.
Ver hadi ver. Hayır ya. Öf, abi arkadaşımızın doğum günü var bugün.
<laughs>
Tamam mı? Gece bir de. Gece çağırdılar. Şimdi ben bunu yiyeyim.
İyi soğan kokacak.
Leş gibi kokacağım.
Evet. Leş bu.
Neyse tamam çok yeme bari, acıdım ya.
Ama ben de yiyeyim.
Sen de onu yeme bunu yeme. Bunda hiç oyun oynanmaz ha.
Ben de yiyeceğim.
Hı.
İyi kokacak şimdi ağzım.
Sakız çiğneyeceğim, ne yapayım?
Neyse tamam hadi sıra bana geçti.
Evet, şimdi sıra Şafak'ta. Evet arkadaşlar, şimdi yes mi no mu Şafak'a soruyorum şimdi.
Baba, yes mi no mu? No mu? No no. Yes ben.
Hepsini yiyebilir misin acaba ya? Çok merak.
Yes baba, çok güzel yes.
Ay arkadaşlar soğan kokuyor mu? Holosko. <laughs>
Baba yes çok güzel.
<laughs> Bayılacağım.
Baba yes çok güzel. Ne olur yes seç.
Öbür tarafa doğru konuşuyor.
Sana konuşacağım.
<laughs>
Hay ya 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 ya. <laughs>
Baba çok güzel.
Oksijen maskesi verin bana.
Yes. Baba çok güzel yes. Ne olur yes seç. Ne olur. Çok güzel yes.
Tamam hadi Tuvana çok çok dedi ki yes tamam yes.
Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Yes.
Çok güzel. Çok güzel.
Yes neymiş ki?
Çok güzel.
Ta ta tam tam.
Limon. Şaka yaptım.
Tuvana bu ne?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
O şaka değil bu. Bu şaka değil.
Lay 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 lay.
Erzurum'dan gelenler, yoncalar, yoncalar.
Yolcular, yolcular. Baba ben senin için bir numara yap.
Hadi bakalım yiyor Şafak limonunu.
Baba
Soğan değil en azından.
ben senin için bir deney yapacağım. Bana da verebilir misin limon?
Kız bunu kim ekmiş?
Baba.
Ekerken dua mı etmemiş? <laughs>
Arkada. Baba bana da verir misin? Bir. Onu verme. Şunu ver.
Arkadaşlar çok kötü.
Ver.
Mahvoldum.
Ver.
Çarpıldım ben galiba. Aha da yuttum gitti valla. Çiğnenecek gibi değil.
Ay.
Ben tamamlıyorum.
Yeme yeme mide spazmı geçireceğiz. Onun yeşil çayın içine atarız. <gasps> Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Çok fena.
Ver.
Tuvana tamam arkadaşlar, limonu yedim.
Evet, limonu yedi. Şimdi
Evet, şimdi
Arkadaşlar
değiştiriyorum.
sıradaki.
limonu.
Kapat gözlerini.
Kapattım.
Ben limonu çok sevdim.
Bundan sonra Tuvana'ya inanmayacağım.
Baba ama bir keresinde No'ya iyi çıkarsa No'ya diyeceğim.
Bence kendi karar versin.
Hayır, bu sefer no.
Karışmayalım.
Eyvah. Açabilirsin gözlerini.
Tuvana sen bir kaşık getir. Evet, açabilirsin.
Kaşık dediğine göre
Karpuz kestim, sulandım. Hadi bakalım.
yes diyorum.
Aferin sana. Yer elması.
Aa! No'da ne vardı?
Baba. Acı sos.
No'da kaşık vardı. Kalbe acı.
Of, acı sos.
Ben de deneyebilir miyim?
Evet, hem de acı sos.
Ben de deneyebilir miyim?
Mahvolacaksın. Şöyle dik dur da yiyişini görelim.
Yer elması.
Deneyebilir miyim?
Yer elmasını çok severim.
O yüzden duruyor, yiyecekler inşallah. Ben sürekli böyle onlara soyup getireceğim. Evet, bu da geçti. Şimdi son etap. Değil mi?
Hı hı.
Evet, şimdi son etaptayız. Evet, yerleştirmeler yapıldı ve açabilirsin.
Baba no de. No, no, ne olur.
Tuvana karışmayalım bence, o kendi karar versin.
Baba no çok güzel.
<laughs> Tuvana'ya hiç güvenesim yok ama.
Gerçekten. No çok güzel.
<laughs> Bu kızını da kıramıyor.
Kapını açıyorsun ya, çok güzel.
Tamam, no diyorum.
Ne olur.
Ne vardı ki orada?
Çok güzel.
Ay Tuvana çok fenasın. Ben de neyi koyduğumu bile bilmiyorum ya.
Çok muz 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 muz.
Çok yeme çocuğumuz o.
Ama baba diğer. Baba diğerinde sarımsak vardı o yüzden.
Hayat pahalı.
Kıyamadı mı bana?
Hı hı.
Ay.
Sarımsak yememe kıyamadı Tuvana.
Acı sosları yiyecektin, istemedim.
O zaman ben muz yiyorum.
Ye.
Sen muz ye.
Aferin.
Ay artık şunu çekebiliriz bence. Görünelim. Bitti zaten videomuz.
Hadi kanalımıza abone ol.
Evet arkadaşlar, bir Yes No Challenge'ın sonuna geldik.
Arkadaşlar bundan sonraki Yes No Challenge videomuz daha böyle berbat ötesi olacak.
Evet, çok garip şeyler bulmayı düşünüyorum. Ya da böyle elleyip kendimiz bileceğiz ne olduğunu. Yememize gerek yok. Yemeli bir şey yapmayalım bence.
He.
Onu elleyelim, ne olduğunu çözelim.
Tamam.
Bilemezsen içecek içiyoruz.
Bilemeyen, bak bilemeyen, atıyorum sen bildin 5 tane bildin. Ben kaç tane bildim? 15 tane bildim. Her bir bildiğimin başına 100 TL.
Hayır, bence şey olalım.
Ben sürekli olayı ticarete döküyorum.
Anne, bence şey olsun. Bilemeyenler Bir bardağı süt koysun. Diğer bilemeyenler bir bardağı bir şey koy. Bir bardağı içecek koysunlar. Sonra diğer bilemeyen.
Bıt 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 bıt.
Sonra diğer bilemeyen.
I want to play game misin Alya
<laughs>
Sonra bilemeyen tekrar.
Tuvana? Ben de error veriyor şu anda.
Sonra
Gözümden error yazısını görüyor musunuz?
baba sonra bir tane daha kişi bilemeyecek.
Evet.
Onu da bir şeyin tekrar koyduğu içeceğin diğerine koyacak.
<laughs> Şu an tutulduk. Anne baba nasıl felç geçirir onu izliyorsunuz.
Hipnoz etti bizi Tuvana şu anda.
<laughs>
Konuşuyor konuşuyor.
Sonra diğer içeceği koyacak.
Bence Tuvana ne yapalım biliyor musun? Videomuzu kapatalım. Arkadaşlar şu anda anne baba olmayanlar varsa bu durumu idrak edemeyebilirler.
Evet. <laughs>
<laughs> O arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
10.
Videoya like atmayı unutmayın.
sizi seviyoruz. Ne olur arkadaşlar yorum yapmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.